Yeah.
Arkadaşlar merhaba. Bu videoda size termostatik vana nedir? Nasıl çalışır? Termostatik vana tasarruf sağlar mı? Termostatik vananın normal radyatör vanasına göre ne gibi avantajları vardır? Bunlardan bahsedeceğim. Termostatik vana ısıtma tesisatlarında tasarruf amacıyla kullanılır. Ortam sıcaklığı sizin istediğiniz dereceye geldiğinde radyatöre giden sıcak suyun kısılmasını sağlar. Bu sayede tasarruf yapmış olur. Termostatik vana hem kat kaloriferi sisteminde hem de merkezi sistemlerde kullanılabilir. Hatta gaz yakıtlı merkezi sistemlerde kullanılması zorunlu hale getirilmiştir. Termostatik vana iki parçadan oluşur. Birincisi termostatik başlık, ikincisi ise vana gövdesi. Şimdi ikisini birbirinden ayıralım. Bu görmüş olduğunuz termostatik başlık içerisinde ısı algılayıcı bir sensör vardır. İçerisindeki sıcaklık algılayıcı sıvı sensör ortam sıcaklığını algılayarak radyatöre giren suyun miktarının artmasına ya da azalmasına sağlar. Şu orta kısımda görmüş olduğunuz pim sayesinde vana gövdesindeki şu pimin aşağı yukarı hareket ettirerek suyun miktarını ayarlar. Birazdan bunu nasıl çalıştığını deney halinde size göstereceğim. Termostatik başlıklar üzerinde numaralar mevcuttur. Bu numaralar sizin ortam içerisinde istemiş olduğunuz sıcaklığa tekabül eder. Örneğin bir numara ortam sıcaklığının on iki derece olmasını sağlar. Bu sıcaklık değerleri markadan markaya değişiklik gösterebilir. Termostatik başlığı iki numaraya getirdiğinizde ortam havasının on altı derece civarında olmasını istiyorsunuz demektir. üç numaraya getirdiğinizde bu derece yirmiye çıkar. Dediğim gibi markadan markaya artı eksi bir derece oynayabilir. dört numaralı kademede ise ortam sıcaklığı yirmi dört derece civarına gelir. beş numaralı son kademede ise yirmi sekiz derece civarındadır ortam sıcaklığı. Şimdi termostatik başlık ile vana gövdesini nasıl birleştireceğiz? Diyelim ki evinizdeki termostatik vananın başlığı bozuldu. Söktünüz, yerine yenisini takacaksınız. İçerisindeki pim beş konumundayken tamamıyla aşağıya çekilir. Siz başlığı vana gövdesine takabilmeniz için bunu beş konumuna getirmeniz lazım. Şimdi bunu üç konumuna alalım.
Bakın içerideki pim yukarı kalktı. Bu vaziyetteyken siz termostatik başlığı vana gövdesine takamazsınız. Şimdi tekrar beş konumuna geri getirelim ve yerine takalım. Bu şekilde vana başlığıyla vana gövdesini birleştirmiş olursunuz. Termostatik vana başlığı ortam havasını algıladığında şu içeride görmüş olduğunuz siyah contayı aşağı yukarı hareket ettirerek sıcak suyun radyatöre giriş miktarını ayarlar. Şimdi bunu sıcak ve soğuk suda test edelim. Sağ tarafta görmüş olduğunuz sıcak su, sol taraftaki ise soğuk su. Bakın şu anda vanamız beş konumunda, yani sıcak suyu maksimum seviyede açmış durumda. Termostatik vanayı sıcak bir suya daldırdığımızda contanın nasıl yukarı kalkarak sıcak suyu kestiğini göreceksiniz. Bakın termostatik başlık aşırı bir sıcaklık algıladığı için radyatöre giden sıcak suyu tamamen kapatmış durumda. Soğuk suya daldırdığımızda pim aşağıya doğru çekilip tekrardan radyatöre giden sıcak su açılacak. Termostatik vana çalışma prensibi tamamıyla bu contanın aşağı yukarı hareket etmesiyle gerçekleşir. Sıvı sensör sıcaklığı algıladığında içerisindeki pimi yukarıya doğru kaldırarak contanın radyatöre giden suyu kesmesini sağlar. İstenilen sıcaklıktan daha az bir sıcaklık algıladığında pimi geri çekerek contanın radyatöre giden suyu açmasına sebep olur. Termostatik vana bu şekilde çalışır. Termostatik vana başlığı zemine paralel bir şekilde takılmalıdır. Çünkü ısınarak yukarıya doğru çıkmaya çalışan hava vana başlığındaki şu aralıklardan geçerek sıvı sensörle temas etmesi gerekir. Sıvı sensör bu sayede ortam sıcaklığını algılayarak radyatör içerisine giren sıcak suyun miktarını ayarlar. Dik bir şekilde montaj ettiğimizde sıcak hava aralardan yukarıya doğru çıkarak sıvı sensörle temas etmeyecektir. Bu şekilde montaj edildiğinde termostatik vana görevini yerine tam getiremez.
Termostatik vana bütün radyatörlere takılabilir. Tek bir şart var. Kullanmış olduğunuz kombide bypass hattı varsa bütün radyatörlere termostatik vanayı takabilirsiniz. Kullanmış olduğunuz kombide bypass hattı yoksa radyatörlerin bir tanesine normal radyatör vanası takmak zorundasınız. Çünkü bütün termostatik vanalar radyatörlere su girişini kestiği anda kombi içerisinde ısınan su kombi içerisinde kalacak, aşırı ısınmaya sebebiyet verecektir. Bu yüzden bypass hattı olan kombilerde bütün radyatörlere termostatik vana takılabilir. Termostatik vana ısı yalıtımlı evlerde tasarruf sağlar. Isı yalıtımsız evlerde termostatik vana kullanımının faydası olmaz. Çünkü ortamdaki ısı sürekli dışarıya kaçacağından termostatik vana istenilen sıcaklığı bir türlü algılayamayacaktır. Algılayamadığı için de radyatörlere giden sıcak suyun kesilmesini engellemeyecektir. Sürekli radyatörlere sıcak su gireceği için termostatik vananın pek bir faydası olmayacaktır. Termostatik vana normal radyatör vanası gibi çalışacaktır. Termostatik vana üzerinden ayarlamış olduğumuz değerlerle odalar arasında ayrı ayrı sıcaklık kontrolü yapmamızı sağlar. Örneğin çocuk odası daha sıcak olmasını istiyorsunuz. Termostatik vanadan bunu ayarlayabilirsiniz. Hiç kullanmadığınız bir odayı yine termostatik vanadan en düşük seviyeye getirerek ısı kaybını önlemiş olursunuz. Termostatik vana bize ısıl konfor sağlar. İkinci bir avantajı ise özellikle merkezi sistemlerde radyatörlerde aşırı ısınma meydana geldiği için toz yanması gerçekleşir. Bu da duvarlarda kararmalara sebebiyet verir. Termostatik vana kullanıldığında radyatörlerde aşırı ısınma gerçekleşmeyeceği için toz yanması da daha az seviyelere gelecektir. Bu da duvarlarınızın kararmasını engelleyebilir. Termostatik vana kombinin ısıtması gereken su miktarını azaltır. Termostatik vana ayarını düşük bir seviyeye getirdiğinizde radyatörlere giden suyun miktarı oldukça azalacaktır. Bu da kombinin daha az yakıt tüketerek daha az miktarda suyu ısıtmasına sebebiyet verir. Bu da termostatik vananın bize tasarruf yaptırmasını sağlar. Şöyle bir örnek vermek gerekirse, diyelim ki sistemde yüz litre su var. Termostatik vana kullanıldığında su miktarı kısılacağından diyelim ki bu su miktarı altmış litreye yetmiş litreye düştü. yüz litre suyu ısıtıp elli beş dereceye getirirken mi daha fazla yakıt tüketiriz? Ya altmış yetmiş litre suyu elli beş dereceye getirirken mi daha fazla yakıt tüketiriz? Tabii ki yüz litrelik suyu elli beş dereceye getirirken daha fazla yakıt tüketiriz. Tasarruf sağlamamızın sebebi budur.